Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Ocak ayı aile destek paketi ödemelerini hangi tarihte hesaplara yatıracağı merak ediliyor. Ocak ayının başlamasının ardından yeni yıldaki sosyal yardım ödemelerine dair vatandaşlara araştırmalar yapıyorlar. Asgari ücretin yüzde kırk dokuz, memur maaşlarının yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında yükseleceğinin netlik kazanmasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın toplumun farklı kesimlerine sağladığı sosyal yardım ödemelerinde hangi oranda artış sağlayacağı merak edilirken, sosyal yardım ödemesi takvimi de araştırılıyor. Bu çerçevede, iki bin yirmi dört yılının ilk aile destek paketi ödemesinin hangi tarihte hesaplara yatacağı ve hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sağlanacak olan ödeme tutarları yakından takip ediliyor. Aile Destek Paketi Ödemesi Ocak iki bin yirmi dört. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Ocak ayı aile destek paketi ödemelerini henüz vatandaşlara iletmedi. Söz konusu yardımların hangi tarihte sağlanacağı netlik kazanmazken iki bin yirmi üç yılı boyunca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı genellikle ay ortasına doğru sosyal yardımları vatandaşlara iletmişti. on Ocak civarında aile destek paketi ödemelerinin verilmesi beklenirken, ödemelerin yapılması durumunda bakanlığın resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden yayınlanacak duyuru metinleri ile kamuoyuna bilgi verilecek. Aile destek ödemesi ne kadar? Memur, emekli maaşlarının ve asgari ücretin artmasının ardından, sosyal yardım ödemelerinden faydalanan vatandaşlar da destek ödemelerindeki artışa ilişkin araştırmalar yapıyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aile destek paketi ödemelerine zam yapılacağına ilişkin henüz resmi bir açıklamada bulunmadı. İlerleyen günlerde aile destek paketi ödemelerinde artış sağlanması durumunda bakanlık açıklamalar yapabilir. Bu kapsamda, Ocak ayında da hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre bakanlığın hak sahiplerine ileteceği destek ödemelerinin tutarları şu şekilde. dört yüz elli T L ve altı olanlar, bin iki yüz elli T L. dört yüz elli T L üzeri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı olanlar, bin yüz T L. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı olanlar, dokuz yüz elli T L.